Bisikletinizin çalındığını gösterebilir misiniz? <laughs> Yani bisikletim yok işte yani. Boş bir duvarı mı çekeydim yani? Nasıl bir şey yapabilirdim? Biraz mağdurum, biraz aptalım, bayağı da mutsuzum. Bugünü sizinle paylaşmak istedim. Buraya bir duygusal müzik koyarsanız o sahneyi anlayabiliyor musunuz? Çok çok duygusaldı benim için. Ondan sonra ekip göndereceklerini söylediler ve ben tekrar eve döndüm. Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Normalde benden gördüğünüz enerjide bir içerik olmayacak belki de ya da benden gördüğünüz enerjide bir başlangıç olmadı ama bugün size başıma gelen bir talihsizlikten, talihsizlik de diyebiliriz ya da benim ihmalim de olabilir. Bundan bahsedeceğim. Bu videoyu neden çekiyorum? Videoyu aslında bugüne kadar Almanya'ya gelmek, Almanya'da yaşamak güzeldir konseptli videolar çeken biri olarak biraz daha kötü yanlarından bahsetmek istedim. O yüzden de bu videoyu çekiyorum. Bu videonun içerisinde ne olacak? Arkadaşlar çok uzun uğraşlar, planlar sonunda on iki ay kredi kartı taksidiyle aldığım bisikletim. sekiz yüz yetmiş euroya almıştım, ayıptır söylemesi. Çalındı ve çalınma koşullarından, sonrasında polisin bana olan tavrından ve Almanya'da başınıza bu tarz şeyler ne kadar sıklıkla gelebilir, gelirse ne yapmanız lazım, gelmeden önce neler yapmanız lazım, biraz bununla ilgili bir içerik üretmeye çalışacağım. Dediğim gibi keyfim yok. Sadece bisikletim çalındığı için değil, başka başka bir sürü sebep de var. Ama dediğim gibi başıma gelen bu olaydan sonra karşılaştığım ve gözlemlediğim şeyleri size aktarmak istiyorum. Neden? Çünkü bir gün siz de buraya gelme planı yapıyorsunuz, bu kanalı izliyorsanız, beni tanıyorsanız şeyleri yüzde yüz şeffaf olarak aktarmaya çalışıyorum. Bu da olumsuz yanlardan biriydi. Bunu aktarmazsam olmaz. Arkadaşlar ben bu bisikleti niye almıştım? Bunu biliyorsunuz. İşe gelip gitmek için kolaylık, kolaylık olması adına almıştım. Çünkü benim ilk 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 Almanya ile ilgili içeriğimde gördüğünüz üzere benim işe gidişim yaklaşık kırk beş dakika sürüyor. Bu süreci ara yollarda yürüdüğüm iki tane periyot var. Bunları azaltması için bir bisiklet almaya karar vermiştim. Fakat bu bisikleti de alırken sabah hiçbirimiz yürümek istemiyoruz ve hiçbirimiz aslında aynı mantıkla bisiklete de binmek istemeyebiliriz. O yüzden bir elektrikli bisiklet alma kararım vardı. Uzun sürede bu bisikleti alamadım arkadaşlar. iki üç ay kadar. Çünkü Almanya'da kredi kartı çıkartmak da bayağı bir süre alıyor ve kredi kartını çıkarttıktan sonra online alışverişe açılması da müthiş zaman alan şeyler. Yaklaşık iki ay kadar bu bisikleti almaya uğraştım. Kararımı verdikten sonra bile. Kredi kartı geldikten sonra bisikleti aldım. Sadece üç hafta kullanabildim. Şimdi burada ilk olarak şunu söyleyebilirsiniz. Abi herkes Almanya'da sigortalardan bahsediyor. Sen neden sigorta yaptırmadın diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sigorta yaptırmamak benim bir failim olabilir. Fakat şöyle bir şey var. Ben zaten bisikleti aldıktan sonra alır almaz aldığım gün bile sigorta yaptırmış olsaydım sigorta şirketi bana diyecekti ki bu tarz yaşayan arkadaşlar var.
Başka sigorta yaptırdıklarında da parasını alamayan arkadaşlar var. Sigorta şirketi bana diyecekti ki kardeşim sen daha ilk ayın faturasını bile yatırmamışsın. Ben sana ödeme yapmayacağım diyecekti yüksek ihtimal. Çünkü zaten buradaki diğer arkadaşların, hatta siz de etrafınızda sorabilirsiniz. Görenler, burada yaşayanlar bileceklerdir, söyleyeceklerdir. Bu tarz sigortadan bu tarz paraları almak ilk ay içinde zaten mümkün olmuyor. O yüzden benim başıma gelen bu olay sigorta yaptırmamam özelinde bir talihsizlik değildi gibi duruyor. Buraya geldiğinizde bu tarz şeyler Almanya'da olmuyor, Avrupa'da olmuyor gibi düşünmeyin. Daha çok oluyor ve olduğunda çok fazla savunmasızsınız arkadaşlar. Birincisi ne olursa olsun buralı olmadığınız için nasıl yaklaşmanız gerektiğini, ne yapmanız gerektiğini bile bilmiyorsunuz. Mesela ben araştırdım. İnsan Google'a şey yazar mı? Bisikletim çalınınca Almanya'da ilk ne yapmalıyım falan. Bilmiyorsunuz işte çünkü. Ama ilk yapmanız gereken polise gitmek arkadaşlar ve ifade vermek. Burada bana tavırları ilk başta çok enteresandı. Ben bunu her zaman da söyleyeceğim, hiçbir zaman da unutmayacağım. Karakola gittiğimde işte bisikletim çalındı falan dedim. Ben Allah'tan yanımda bisikletin faturasını, fotoğraflarını falan götürmüştüm. Ama mesela karakoldaki kadın bana dedi ki bisikletinizin çalındığını gösterebilir misiniz? <laughs> Yani bisikletim yok işte yani. Yani boş bir duvarı mı çekeydim yani? Nasıl bir şey yapabilirdim? Sonra o sırada eşim Ayça çocukla beraber evdeydi. Aşağı indi ve otoparktan olmayan bisikletin fotoğrafını gönderdi. Yani orasını işte. Alttan şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Bisikleti çalarken bisikletin kilidini kırmışlar ve kilidi orada bırakmışlar. Yani zaten kırık kilidi de götürecek hali yok, salaklık olurdu. Onun fotoğrafını çekince polis, çekince polis ikna oldu. Ha dedi ki tamam bisikletiniz çalınmış, o zaman biz işlem başlatabiliriz. Bence çok komik. Yani bisikletimin çalındığı zaten bir beyan değil mi? Çok belirgin değil mi? Fatura getirmiş oraya ve bu bisiklet yok işte yani. Bence bu biraz sürecin en saçma kısımlarından biriydi. Bisikletimin olmadığını ispat etmeye çalışmam. <laughs> Fiyasko yani. Bisikletimin olmadığına ikna olduktan sonra oradaki görevli polis memuru arkadaş dedi ki şu an elimde hani ekip yok. Normalde bu tarz işler için her bu tarz iş için ekip gönderiyorlarmış. Bence bu güzel bir şey. Ne kadar negatif kısmını söylediysem de pozitif kısmı da var. Ekip göndereceklermiş. Fakat dedi ki akşam dokuzdu arkadaşlar ben olayı fark edip gittiğimde. Orada olayı fark etmem de çok duygusal. Orada büyük ihtimalle kafamın arkasında çok duygusal mes- e, müzikler çalıyordu. Şöyle oldu arkadaşlar. Ben bisikletimin önüne ve arkasına alışverişe giderken rahatlık olsun diye sepet almıştım ve sepetleri bağlamak için otoparka indiğimde bisikletimi göremedim. Buraya bir duygusal müzik koyarsanız o sahneyi anlayabiliyor musunuz? Çok çok duygusaldı benim için. Ondan sonra ekip göndereceklerini söylediler ve ben tekrar eve döndüm. Bu arada dedi ki, bu da güzel bir noktaydı. Oradaki görevli hanımefendi dedi ki, polis memuru arkadaş, Evinizde küçük çocuk var mı dedi. Evet dedim. Tamam o zaman dedi, telefon numaranızı yazın buraya. Arkadaşlar geldiğinde kapıyı çalmasın, hani çocuk uyanır falan diye. Yani ilk baştaki tutum ne kadar saçmaysa belki de kural, bilmiyorum. İkinci ve üçüncü tavırları da bence güzeldi. Pozitif yanlarından birkaçı. Bunu da söylemeden etmeyeceğim. Karakoldaki ortam, yani polis merkezi diyelim ona, karakol demeyelim. Gerçekten samimi ama oraya geldiğinizde, oraya girdiğinizde o ambiyanstan dolayı etkilenip kendinizi sanki aslında mağdur olsanız bile suçlu gibi hissediyorsunuz. İlk kez karakolda bulundum ve bunu da Almanya'da yaşadım. O yüzden enteresan bir deneyimdi benim için. Keyifli hissetmiyorsunuz kesinlikle. Çünkü orada zaten adli bir şey için bulunduğunuz için mağdur da olsanız, suçlu ya da mağdur eden taraf da olsanız mutlu olmadığınız bir his var. O, o hava hissediliyor arkadaşlar. Ekipleri geldi. Ondan sonra iki, iki arkadaş geldiler arabayla. Benimle beraber otoparka indiler. Otoparktaki anları zaten göstereceğim. Söyle, söyle.
Bakın arkadaşlar, bayrakları görüyorsunuz. Burası belediye, yanında polis istasyonu var. Burası da o ismi lazım değil banka. Geliyoruz böyle. Burası da benim evim. Şimdi göstereceğim. Aslında bir hırsız gibi evime gireceğim. Bakalım bisikletimi çalabiliyor muyum? Ama işte işin enteresanı bakın burası kepenkli normalde. Ama şu an açık. Zaten bisikleti buradan çalmak çok kolay. Bakın burada kamera var. Ama bu kamera bizim apartmanın değilmiş. Bankanınmış efendim. Buradan geliyorum hırsızım. <laughs> Yani hırsızım hırsızım diye de çok komik oluyor ama. Normalde bakın bununla bunu çekiyorsunuz arkadaşlar. Kapı öyle açılıyor olması lazım. Hiç gerek yok. Kapı zaten açık. Birinci oto- otopark. Hırsız olarak ben burayı seçmedim. O yüzden diyorum ya, ya beni izlediler ya planlı ya da hakikaten dadanan bir hırsız. Sonra ikinci otoparka iniyorum. Buraya da geliyorum. Bakın burası da kapalı. Hatta hatta şöyle söyleyeceğim. Apartman görevlisi ve binanın bana binayı, apartmanı kiralayanları dava edeceğimi söylediğim kısım da bu. Burası da kepenkli. Normalde buranın da kapalı olması lazım. Açık. Ama dediğim gibi hiçbir sonuç alamıyorsunuz. Çünkü ne normal sigortanız, bisiklet sigortanız var ne de avukatlık sigortanız var. Bisikletimi çaldıkları yer. Bakın burada da bisikletler var. Bak şimdi burada geldim. Benim bisikletim burada duruyordu abi. Ve buradan çaldılar. Buraya bağlıydı. Burayı kırmışlar. Polis beni buraya sokmadı. İşte burada dedi ki sen buraya giremezsin. Burada D N A analizi yaptılar. Ben de emin burada bekledim. Bu arada soracak arkadaşlar vardır. Onlara da cevap vereyim. Niye senin bisikletin çalınıyor sadece diğerlerinki çalınmıyor diye. Haklısınız arkadaşlar. Bu soruyu eşim de sordu. Ama bende de bu kilitten vardı. Hatta bakın bu da bir e-bike ve bu benimkinden çok daha pahalı bir bisiklet. Çalmadılar ve bunun çok daha küçük bir kilidi var. Buradan gelip gözükmeyen noktadan benim bisikletimi çalmışlar. Ve şöyle bir şey var. Şuradaki şu arkadaşın selesini çalmışlar. Bakayım sele almış mı? <laughs> Evet. Bu mavili arkadaşın selesini çalmışlardı. Bakın yepyeni sele almış arkadaş.
Bu arada ekstra bir çıkış daha var arkadaşlar. Şurası. Burası bir otele çıkıyor ve yüzde yüz orada kameralar var. Fakat onları da satın alamıyorsunuz. Yani onları da size vermiyorlar. Çünkü onlar da satılabilen ürünler, metalar. O yüzden o görüntüleri de size vermiyorlar. Yani hiçbir şekilde bisikletinize ulaşamıyorsunuz. Almanya'da geçen sene iki yüz seksen yedi bin bisiklet çalınmış. Artı bir.
<laughs> Yani şaka yapacak hiç halimde değilim. Çok yorgunum. Umarım bir gün güzel bisikletim bir daha olur. Çok sevmiştim bisikletimi. Çalışıyoruz, yoruluyoruz ama umarım kazanırız. Şimdi siz videonun diğer tarafına, ofise çektiğim kısmına tekrar geri gidin ve Ey Yorla bunu dinlemeye devam edin. Görüşürüz.
Sonra benimle beraber olayı benim ifademi almaya başladılar. Tutanak tuttular işte. Mesela şeyi de öğreniyorlar. Bisikletinizi en son ne zaman gördünüz ve ne zaman bize bildirdiğinizi öğrenmek istiyorlar. Çünkü eğer bir sigorta durumunda sigortadan para almak isterseniz atıyorum tutarlı olmasına özen göstermek istiyorlar. Çünkü bu polis ifadesinden sonra sizin para, paranızı alabileceğiniz bir süreç. Bayağı detaylıydı. Fotoğraflar çektiler ve benim çok şaşırdığım bir şey de yaptılar. O alana yaklaştırmadan oradan D N A analizi topladılar. Ben kesinlikle o alana giremedim. Ondan sonra da eve gelip benden ağız ve tükürük Covid testi yapıyorlardı ya arkadaşlar. Onun gibi tükürük örneği aldılar. Bunlar da raporları. Bayağı beş altı sayfa imzalattılar bana. Bu arada enteresan bir şey var. Raporlarda Türkçe tercümeler var arkadaşlar. İki polisten biri dedi ki ben burada şimdi örnek alacağım, senin yukarı çıkman lazım, bu alanda bulunamazsın. Diğer polis de arabaya gidip dedi ki ben tutanağı yazacağım, tutanağı Almanca olacak ve bunun tercümesini yaptıracağım. Orada bir, bir saat iki saat geçti. Belki de bu tercümeyi bir yeminli tercümana yaptırmış olabilirler. Çünkü Türkçesi çok düzgün. Kamera var, kamera sistemi var. Fakat kamera sistemi Almanya'da bu K V K K'dan dolayı arkadaşlar çoğu yerde kamera yok. İnsanlar izlenmek istemiyorlarmış. E kardeşim ben izlenmek istiyorum yani, takın kamerayı her yere. Benim bisikletim çalındı, ne olacak şimdi? O yüzden de o çıkıştaki kamera aslında köşede bir banka var arkadaşlar, kamerasıymış. Yani adamlar kendi özel ihtiyaçları için takmışlar. O yüzden de polis memuru dedi ki bu kamera görüntülerini alabilirsen bunu da dosyaya koyalım, bulabilir miyiz bakacağız dediler. Ben araştırdım arkadaşlar. Bu bankaya mail falan attım. Kamera görüntülerini almak paralıymış arkadaşlar. Yani Almanya'da herhangi bir kamera görüntüsünü elde etmek istiyorsanız bunu o kamerayı kaydeden kişi satıyormuş. O yüzden oradan da bir gol yemiş olduk. Çünkü kamera kaydı yok, görüntü yok. Apartmanın girişindeki o otopark girişi elektronik bir kapıyla kapanıyor arkadaşlar. Normalde yani kimse geçemiyor oradan. Normalde gün içerisinde bu kapalı olan kısımlar günün orta kısımlarında falan herhalde e, hızlı giriş çıkış olsun diye açık tutuluyor. Buradan ben apartman görevlisini ve apartmanı kiralayan aracı kontraktör şirkete de dava açacağımı söyledim. Biraz yüklendim onlara da. Onlar da dediler ki bizle alakalı bir şey yok. Bu sizin kendinizde olan bir olay. O yüzden de onlar da işin içinden sıyrıldılar. Şöyle bir şey yapıyorlarmış arkadaşlar. Bisiklete AirTag takıyorlarmış. Fakat şöyle bir şey var. Ben AirTag'i taksam da selesine takacaktım mesela. Adamlar zaten seleyi değiştirmişler bunu düşünerek. Bir de şöyle bir şey oluyormuş arkadaşlar. Bu bisikletleri, özellikle bu elektrikli bisikletleri falan, pahalı bisikletleri çaldıkları gibi Romanya, Bulgaristan falan filan gönderiyorlarmış. Yani benim AirTag'im olsa ne olacak? Bisiklet Bulgaristan'da ne yapacağım yani?
<laughs> Gidip bulamam ki, AirTag'de izliyorum. Ha, biri bisikletimi kullanıyor. Ben ne yapabilirim yani? Polis memurları ilgileneceklerini falan söylediler ama e, günün özünde de birkaç kere vurgulayan şekilde bisiklet sigortası bu arada aylık beş euro, neden yaptırmadın gibi şeyler söylediler. yüzde yüz ihtimalle bisikletim bulunmayacak. Nasıl çıkarımlar yapmalıyız aslında bu videoyu biraz da o yüzden çekmiştim. Arkadaşlar burada ne olursa olsun dikkatli olmalısınız. Kapınızı kilitleyeceksiniz. Atıyorum çocuğunuza bir şey olabilir. Işıkta beklerken çocuğunuzun önüne geçeceksiniz. Burada her şey olabilir. Burası işte Almanya yok, burası Avrupa gibi şeyler düşünmeyin. Çünkü burada aslında buraya geldiğinizde çok daha bireysel olduğunuzu hissediyorsunuz. Burada toplum kavramı biraz daha düşük. Bizdeki gibi o yardımlaşma. Mesela benim komşularımın iki tanesi Çinli, bir tanesi Kafkasya'dan gelen biri. Yani hiçbirinin biz birbirimizle alakası yok. Benim bisikletimi çalınırken görseler bile büyük ihtimalle fark etmemiş olacaklardı. Çünkü mesela en basitinden bu Çinli komşularımla markette karşılaştım. Adam beni tanımadı. Ben hello mello deyince adam fark etti. Yani benim bisikletim çalınsa da fark etmeyecek. İkinci çıkarımda tabii ki sigorta yaptırmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada bir sürü farklı sigorta var. İleride bununla ilgili videolar da çekmeye çalışacağım. Ne sigortası, neleri kapsar, neleri yaptırmanız lazım, öncelikleriniz neler olmalı diye. Benim önceliğim bisiklet sigortası yaptırmaktı. Ev sigortası yaptırabilirsiniz. Evin içinde kırılan dökülenleri geri alabildiğiniz bir sigorta buluyor bu. Mesela yaşarken, işe giderken, okula giderken, yürürken başkasına hasar verebileceğiniz sigortalara karşı kendinize yaptırdığınız sigortalar var. Mesela ben yürürken bir bisikletliye çarptım, düştü, bisikleti kırıldı bilmem ne. Bunun içinde hasar sigortaları var. Bunu da yaptırmanızı önerebilirim. Bunları dediğim gibi detaylı çok açıklayacağım. Avukatlık sigortası yaptırabilirsiniz. Mesela sigortası sigortam da olsaydı, atıyorum apartman görevlisini, binayı kiralayan şirketi hepsini dava ederdim. Nasılsa sigortam var diye. Biraz mağdurum, biraz aptalım, bayağı da mutsuzum. Bugünü sizinle paylaşmak istedim. Zaten havalar çok soğuk olduğu için bisikleti kullanamayacak. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kanalda normalde keyifli videolar çekmeye, görmeye alışkınsınız. Ben de çekmeye alışkınım. Ama bu içeriği de sizinle paylaşmak istedim. Haftaya belki de daha kısa sürede görüşmek üzere. Bugün iyi bir gün değil, yarın daha iyi bir gün olacak. Siz de öyle düşünün. Bay bay.